Evet dostlar, tekrar hepinize merhaba. Simba'yla geldik. Simba'yı artık yavaş yavaş insanların, halkın içine karıştırıyoruz. Bugün kime geldik? Ünlü eğitmen, köpeğin eğitimiyle ünlü olan Deniz kardeşimin yanına geldik. Bu arada ona bir önceki videodan sözüm vardı biliyorsunuz. Kralımın efsane toplu Çağatay Uzel imzalı tasmasını hediyemizdi. Ona vermeye getirdik. Şimdi Deniz'in haberi yok. Şimdi Simba'yı alacağım kucağıma, Deniz'in evine de alacağım. Gel babacığım, gel gel. Evet dostlar, diyeceksiniz ki tasmayı neden veriyorsun? Tasmayı artık takacak fazla kalıplı evladım olmadığı için, bir de benim manevi oğlum olan Arthur. Arthur'u gerçekten yani ikinci bir köpeğim gibi görüyorum. Onlara layık olduğu için veriyorum. Simba'yı da bu arada artık sosyalleştirme, yanımda evlere, misafirliklere, en azından kendi evimi misafir kabul edecek konuma getirmeye çalışıyorum. Ama insanlar korkuyor. Bu arada Çağatay abi, Çağatay Uzel, Instagram @ÇağatayUzel. Simba'nın ağızlığı kullanışlı değil. Yeni ağızlıklarımızı bekliyoruz halen daha. Biraz daha acele edersek sevinirim. Hadi gidelim. Utandım lan bu. Burada ben her geldiğimde arabamla bile buraya inemiyorum. O yüzden arabamı yukarıda bırakıyorum. Şimdi Deniz'in sokağına geldik. Deniz bu arada Göztepe'li. Amcanın biri dertli dertli çalıyor oradan bir yerden. Deniz bu arada Göztepe'li, ayrıyeten doğulu olmasına rağmen milli ırklarımızı her zamanki gibi bayrağımıza, vatanımıza saygılı, milli ruhu kabarık bir kardeşim. Hadi gidelim. Yırttık binayı. Kucağıma ucuna gelmiyor. Aç. Evi diskotek gibi. Şimdi dostlar, Simba'yı direkt salacağım.
Abi ağızlarını çıkarma.
Çıkıyor, ağzından çıkamaz. Şimdi bak, tasma doldu mu Deniz şey yapıyor.
Sese geliyor.
Sanki cesaret alıyor gibi bende.
Abi ayakkabıyla gir, ayakkabıyla.
Gel, gel Simba. Çabuk.
Küçük bir çocuk elinde pitbull ha.
Ana nereye geldik biz?
Korkma ısırmaz dostum. Engin Başkan dostlar sesler hep köpekler harbiden dersler.
Ana biz nereye geldik?
Seslen dostum, sadık olsun insanlardan değerli dostum. Avlaman pitbull ya da çok çeşit insanlar bilir. Biri çekip gitmez anlar sadık dostlar.
Evet dostlar. Bu artık tamam, ağzını açmaya çalışmıyorsun.
En önemlisi kraldır dostlar. Senin.
Kışkırtmaya mı geldin abi?
Hayır hayır, kışkırtma yok. Şimdi artık Simba'da ben şunu gördüm. Simba benden acayip gaza geliyor. Ben de onun için bundan sonra girdiğim ortamlarda direkt salacağım yani. Ha tabii önlemimi almış bir şekilde salacağım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi yeni bir sahip değiştirdiği için ikinci ailesi sensin.
He.
Şimdi köpek senden başka kimseye güvenemiyor. Çünkü tekrardan terk edilme içgüdüsü şeyi var. Acaba beni bırakır mı diye. Tek seni sahiplenmiş. Diğer insan Feriştah da gelse yok.
Yok, eyvallah yok ama ben biraz da artık daha sosyallik de istiyorum biliyorsun. Ben sürekli insanların içindeyim arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, bizim için öncelik güvenlik. Yani hiçbir şekilde güvenliğimizi almadan biz rahat video da çekemeyiz.
Hadi konuş bakayım, kandırmaya çalışacağım mamayla bakalım.
Ha aynen, bir de mamayla bakalım ne yapacak.
Şu an merak ettim ne yapayım.
Şu an var ya, şu an sana kilitli birader.
Evet. Al.
Sakın adamın suratına muratına atlama bak.
Abi baksana elime nasıl bakıyor bak.
Hayır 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 hayır.
Sana yemin ediyorum götürüyordu az kalsın. Oğlum mama veriyorum ben sana.
Hı.
Aferin oğluma.
Gel yanıma gel.
Aferin.
Yanıma gel, tamam.
Ya.
Tamam ha. Ya işte bu atakları benim hani hayır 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 hayır.
Çok kötü abi. Dur ben mamayı kaldırayım, ben kalmıyorum.
<laughs> Tamam baba. Ya bir sakin ol. Bak ben yanındayım. Ben buradayım ben. Ben oğlumu hiçbir zaman riske attırmam. Ben oğlumun hiçbir zaman sıkıntıya girmesine izin vermem.
Abi. Rüşvet asla kabul etmiyor. Normalde ben köpekleri rüşvetle kandırırım. Mamayla böyle hani huyuna giderim. Yok yani.
Buna da ver bir rüşvet, başka bir şey yok mu daha? Keşke sosis mosis getirseydik ya. Hani ya bir şekilde.
Parayla işin yok. Parayla işin olsa para vereyim mi sana?
Ay.
<laughs> Nefesini kesti.
Oğlum. <laughs> Oğlum, oğlum bir sakin, sakin. Hayır. Şimdi Simba hayır, Simba hayır, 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 Simba hayır.
Aferin. Abi ele karşı var. Bak ele karşı var. Sen hayır de bakayım.
Hı.
De.
Simba hayır, hayır, sakın, sakın, sakın.
Ya.
Sakın Simba, gel buraya, buraya gel. Simba buraya gel. Simba buraya gel.
Dur söyle, seveceğim şimdi. Hayır de.
Simba bekle, bekle, hayır bekle, bekle sevsin, bekle sevsin.
Saldıracak. <laughs>
Hayır, hayır. <laughs>
Yok abi mamaya bakmıyor.
<laughs> Artık atlayıp durma. Bana bakar mısın? Ben buradayım. Simba! Bana bak! Kilitlenme!
Bir şey diyeceğim. Peki senle bunun arasında nasıl bağ oldu? İlk gün gördüm mesela sen almaya kalkarken bile tırsıyordun, tasmayı takamıyordun.
Hacı, arkadaşlar yalan yok. Ben de 2 hafta yanımda sopayla girdim. <laughs> Yalan mı söyleyeyim şimdi? Canımdan korkuyordum. Sonra baktım köpek bir şey yapmıyor bana. Benim korktuğumu anladı. İlk giriyorum ya. Köpek geziyor ve ben içeri bir giriyorum.
Kas katı kesiliyor.
Ananı diyorum dalacak.
Evet.
Yavaş yavaş geri çekiliyorum. Ondan sonra benim ondan korktuğumu anladı arkadaşlar. Simba ne yaptı? Ben girdiğimde katı kesildi. Sonra korktuğumu anladı, hemen arkasına döndü.
Şimdi senden neden korktu ilk önce onu söyle. Dövdün mü?
Ben hayatta köpek daha tokat bile yemedi benim oğlum.
Aynen öyle.
Benden korkması işte yabancı görüyor abi.
Bak şimdi nefes alışverişine bak. Değil mi? Bak elim gidince bir anda sessizlik oluyor.
Kamera iyice yaklaş bir. Bakın nefesini iyi dinlet. Yaklaş yaklaş. Bak şimdi elini uzat.
Bitti. Hiç güvenmiyor.
Bir daha. Heh.
Şu an tamamen nefesini tuttu. Bak nefesini artık tutamayacak ya, o zaman saldırıyor bak.
<laughs> Hayır hayır hayır. Tutma şu nefesini.
Hadi hadi gel gidelim.
Var.
Gel. Aferin benim Simba'ma. Aferin benim oğlum. Gel bakalım hadi ver. Bak oyuncak verdim sana. Aferin. Hadi Simba koş.
Hayır.
Yok abi yok oğlum.
Abi Simba, Simba babacığım ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben buradayım ama biliyorsun. Hayır böyle sevindirik yapma bana.
Telefonun başına bir şey gelmedi.
Yeter bile biraz komut verelim. Şey yap.
Seveyim mi?
Bir şeyler yap, tahrik et.
Şşt. Yürü lan.
Hayır, hayır. Hayır, eşek! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Eşeğoğlu eşek seni. Eşeğoğlu beş kova seni. Geç şuraya bakayım. Geç. Otur.
Aferin benim oğlum.
Heh, bekle sevsin.
Aferin benim oğlum.
Bekle sevsin. Bekle. Ne oldu? Niye böyle oldu?
Al. Tamam canlıymış abi.
Canlı canlı. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Al.
Şu an için ben biraz da komut vermedim acaba ondan mı? Bekle sevsin. Bekle. Bekle oğlum. Bekle sevsin babacığım. Bekle babacığım. Bekle. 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 Kafana çarpar suratını sokma. Bekle babacığım. Bekle oğlum.
Abi kas katı kesiliyor. Niye öyle?
Bekle oğlum. Aferin benim oğlum benim. Oh. Aferin.
Ne oldu? Hı?
Sen de diyorsun ağzı çıkar.
Sen kızdın galiba, onun için şey yapıyor.
Sen de diyorsun ağzı çık. Abi ben kızmak zorundayım.
Abi ben...
Kızmasam dinginleyemem artık.
Bak. Bak elini...
Bekliyorsun.
Abi hazır.
Hayır. Bak ne oluyor? Ne oluyor? Neden böyle yapıyorsun? Bak insanlar seni sevmeye çalışıyor. Böyle olmaz. Bak yemin ediyorum seni var ya insan içine çıkarmam bak.
Ha.
Kendim de gözükmem. İnsana hasret kalırsın bak. Bekliyorsun.
Çıkarsın ya.
Bekliyorsun. Sadece bekliyorsun. Korkma ben buradayım. Ben buradayım. Bekle. Hayır bekle. Bana bak. Şşt, sakın.
Seveyim mi?
Sakın. Bekle. Sev bakalım ya. Bekle. Sakın. Bana bak buradayım ben. Ben buradayım. Ben buradayım. Sakin ol. Ben buradayken sana bir şey olmaz. Sakin ol. Aferin. Aferin. Bekle. Bekle babacığım.
Göz ucuyla nasıl bakıyor bak bak bak.
Gördün mü babacığım? Ben buradayım. Ben buradayım oğlum benim. Ben buradayım paşam benim. Heh. Bu işte ben buradayım babacığım. Ben buradayım paşam benim. Benim yakışıklı oğlum benim. Ben buradayım.
Şunu boynundan çıkar ya, ben sana yine tasmayı.
Dur. Bekle.
Ama olacak mı bunun kafasına?
İnşallah olur diye düşünüyorum. Bekle. Bekle.
Böyle olmayabilir, şöyle yapacağım.
Güzel oldu ha harbi. Benim oğluma zaten ya şerefsiz kaslı, iyice kaslı gösterdi lan bu. Lan bu iyice kaslı gösterdi lan bu. Evet dostlar, artık Arthur gelsin.
Artık gel.
Arthur'a da hediyemiz olan Arthur. Oğlum, paşam. Ne oluyor lan?
Aa abisi.
Ne gördü o, niye öyle yaptı?
O Simba'nın kokusunu aldı.
Aa, oğlum dalmaz değil mi lan?
Hayır ya. Kaçtı.
Paşam, oğlum, koca danam, ana benim oğlum, ana benim paşam, ana benim oğlum o benim, ana lan benim oğlum. Kıskanırsın bak.
Hadi Arthur al yastığı, al yastığı göster abine.
Hadi, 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 hadi. Hadi lan.
Ha. Göster yastığı, o yastık onların ya.
Ha bu sizin mi? Bakayım yastığına.
Ha.
Dur ben yastığına bakayım.
Oh oğluma, oh oğluma. Oh.
Ana yastığı da varmış lan bunun.
Bak bak mutluluğa bak.
Ana yastığı da varmış lan bunun.
Oh.
Ana bunun yastığı da varmış lan.
<laughs> Bak mutluluğa bak.
Ha?
Aferin oğlum. Arthur bırak.
Ayağımı alma. Tuttur, ben bunun tasmasını takayım.
Arthur gel buraya.
Kralımın bir dönem şov yaptığı biraz tozlu, kraldan sonra kullanmadım.
Olur abi.
Bu torklu tasmasını yani şu anda benim gözümde tek kaldıracak olan, tek yakışacak olan evlat Arthur.
Aa, çok teşekkür ederim abi.
Arthur'a hediyemdir.
Bize layık gördüğün için.
Denizde de sürekli evladında kalacağı için. Gel bakalım, bekle.
O yönden hiç şüphen olmasın abi.
Bekle bakalım. Bekle.
Hala bu yakışıklı lan. Hala bu çok yakışıklı lan. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tasma, kralın tasması hak ettiği yerde mi? Bence yerini buldu.
Allah razı olsun abi, bize layık gördüğün için.
Sizce? Eyvallah. Yazın yorumlara. Arthur'umuza ne kadar yakıştı şey yapalım.
Hayati Beats. Purchase your track today.
Heh.
Bekle. Bekle. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Bekle. Sim. Hey!
Süper.
Bekle. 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 Aferin oğlum al. <laughs> Yani biraz başındayız Deniz şimdi. <laughs>
Ama çok iyi. Eskiden biliyorsun o tuttuğu lastiği kesmeden bırakmıyordu.
Peki. Peki sen Arthur'la konuşabiliyor musun? Sana cevap veriyor mu?
Konuşabiliyorum. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Arthur beni seviyor mu?
Devam et.
Tamam. Otur oğlum.
Ama biz eğitim demedik.
Kalk. Ayağa kalk.
Niye şimdi?
Kalk.
Bir dakika ya, bir dakika.
Otur.
Biz sohbet dedik, sen eğitim yapıyorsun.
Tamam hayır. Eğitim işte konuşuyorum bak. Beni seviyorsan 3 kere.
O da eğitime girer. Gel böyle kameraman. Bak şimdi. Gel böyle kameraman. Evet dostlar. Biz sohbet muhabbetten bahsettik. Deniz kalktı yine işi üçkağıtçılığa <laughs> vurdu. Hemen eğitimini göstermeye çalıştı. Simba. Denizgil üçkağıtçı değil mi oğlum? Biz onlara dedik ki evladınla konuş. O kalktı eğitimi gösterdi yine. Bizi ezmeye çalıştı. Peki bu üç kağıt mı değil mi oğlum? He? Aferin benim oğluma. Peki biz üç kağıt yapar mıyız? Hayır. Aferin oğluma benim. Biz ne yaparız? Biz hep gerçekleri gösteririz değil mi oğlum? Aferin babama benim. Deniz gördün mü? Biz işte böyle konuşuyoruz dostum, anladın mı?
Vallahi helal olsun.
Tabii ki henüz Denizgil'le yarışamayız. Biz denizde kimle yarışıyorduk? Biz denizde Bulut'la yarışıyorduk. Biz denizde Kral'la yarışıyorduk. Simba'yla niye mi yarışamıyoruz? Daha çok yeniyiz. Daha 2-3 aylık bir şeyiz. Ama <clears throat> o da bizim dostumuz. Onun da yardımıyla böyle birleşerek, sosyalleşerek Bir araya gelerek birbirimize eğitimleri, desteklerimizi vererek bir yere geleceğimize inanıyoruz. Diyorum ya dostlar, biz bu işe yani emek veriyoruz, sevdamızı veriyoruz, değil mi Deniz? Sevdamızı veriyoruz. Deniz de kalpten besleyen bir kardeşim. Bunu fark ettiğim günden beri Deniz'i
Hiç yalnız bırakmadı. Maddi manevi her zaman yanımda oldu. Ya bir abi olarak hep yanımdaydı yani.
hep yana... Eyvallah, bekle, bekle, çuvalını çocuğa yapıyor. Dediğim gibi bu işler emek istiyor, sabır istiyor, zaman istiyor. Biz daha çok yeniyiz. Hep beraber daha güzel yerlere gideceğiz. Evet dostlar, Deniz yine bir şey bulmuş getiriyor. Zannımca yine bizi ezmeyi deneyecek. <laughs> Beni hani seviyor ama beni yenmeyi de çok seviyor arkadaşlar bu arada. Bütün köpeklerimle meydan okuyor. Her seferinde aynı terane. Arthur'la sizi ezdik, Arthur'la sizi gömdük. Bak bak gülüşe bak gülüşe.
Abi.
<laughs> Ağzı açık, ağzı açık, ağzı açık.
Bir şey olmaz. Sen gelme.
Ama Arthur
Arthur bekle. Geri. Geri. Geri.
vurabilir misin Arthur ucundan?
Ha? Tamam.
Heh.
Bırak.
Hey bırak, hey hayır, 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 hey. Bekle, bekle.
Oo.
Aferin sana. Aferin. Eline eline dikkat et. Heh.
Bekle. Bekle. Gel yavaş. Yavaş.
Aferin oğlum. Ula ula ula. Tamam, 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 tamam.
Dur bırak bırak.
Simba hemen çirkinleşiyor ya.
Biri tuttuğu zaman.
<laughs> Hadi oğlum.
Hay hay.
Hadi bir, iki, al onu. Al onu. Koş, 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 koş. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Hadi babama benim. Çek Deniz. Çek Deniz. Çek Deniz. Deniz çek.
Ha?
Çek biraz. Çek biraz. Hadi Deniz. Allah be. Ulan ulan tamam yok orada bir şey. Bekle. Bekle. Ula ula ula. Oo, zımba zımba. Helal lan benim oğluma aslan. Allah benim oğluma. Tamam tamam paşam.
Yukarı çıktı. Adamı tutacak.
Yok şu an sana dönmez dönmez.
Arthur!
Arthur, Arthur hayır.
Bir dakika dur dur, bir şey yok bir şey yok. Arthur geri.
Hayır.
Yat. Yat. Yat geri. Geri. Yürü.
Hayır hayır yapma. <laughs> Tamam tamam baba, tamam tamam. Tamam ben buradayım, ben buradayım. Simba bırak, Simba bırak, bırak.
Al. Simba al.
Bekle, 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 bekle. Deniz.
Evet abi.
Beni biliyorsun, ben eğitimli, sosyallikli, köpeklerimi hep ön planda tutmaya çalışıyorum. Ama Simba'nın agresifliğine de şahitsin baba.
Evet abi.
Nasıl bir süreç bekliyor beni?
Abi şöyle söyleyeyim. Toplam 3 hafta falan, 4 haftada bu hani
Ben 2 aydır mücadele ediyorum ama bununla.
profesyonel eğitim alman lazım.
Ama ben profesyonel eğitim...
İstiyorsan bak ben yine söz veriyorum. Söz vermiyorum. Ben sözümden vazgeçtim. Çünkü
Ya bir dur dur.
diyecektim ben alayım.
Ellerinle konuşmazsan sevinirim.
Tamam.
Ha, eller arkada dursun, bekle. Bekle ha. Ha.
Şöyle bir süreç bekliyor. 4 haftada <laughs> olmayacak bir şey değil. İstersen bırak bana. Bak yemin ediyorum bir ay içinde sosyalleştirip geri veririm sana. Tabii benim de çok zor bir süreç bekliyor. Çünkü hiç tahammülü yok. Normalde mamayla kandırırsın, aç bırakırsın. Hani sana itaat etmesi için. Yok öyle bir şey yok.
Ben seni sana bırakırsam sen nasıl bunun yanına girip çıkacaksın?
Ben Arthur'la Shadow'u kapatacağım. Şöyle söyleyeyim.
Vallahi kral da öyle dedin, sonra ben uğraşamam dedin.
Uğraşamam değil. Baktım ertesi günü krala sürün, otur, yat, onları öğretmişsin.
Acı bu da bak, bunun algısı çok açık arkadaşlar.
Benden görün. Abi çok açık ve hiç şeyi yok yani. Tenezzül etmiyor ne mamaya.
Algısı algısı çok açık ama şöyle bir sorun var. Şu agresiflik birazcık önümüze geçiyor.
Bir şey diyeceğim. Alsak
Gel buraya, <laughs> gel buraya. Gel buraya. Otur artık, otur.
sakat bırakacak beni.
Otur artık.
Ben bir şey demeyeceğim.
Bu arada ağızları neden çıkarmadığımı anlayın bu arada. Ben hiç kimsenin canını riske atmam.
Peki bir şey diyeceğim. Sen bunu sahilde insanları sevdirdin. Kızlar gelip sevdi.
Bir şey yapmadı birader.
Kızlara neden bir şey yapmıyor?
Yapmıyor. Kız görünce yavşıyor şerefsiz. <laughs>
Eski sahibiyle bir konuşsana bakalım ne olmuş. Daha önceden bir erkek tarafından şiddet mi görmüş? Çünkü erkeklere hiç şey yap... Abi dur. Kaçırdım. Yemin ediyorum bu köpek ruh hastası, Allah çarpsın. Oğlum ekranda bak, bak yanına geleyim bak sana konuşayım bak.
Ha, böyle bir konuş. Hayır, hiçbir şey yapma.
Ne yapıyorsun?
Bekle. Bekle. Evet böyle bir... Hayır kaç.
Dur yanına geleyim sana selam vereceğim.
Ha. Ne yapıyorsun Deniz? Eyvallah birader. Sen ne yapıyorsun? Öyle ses yapma. Ses yapma.
Hayır şey diyeyim lan hani normal.
Kışkırtma. Ha, ha kışkırtma.
Evet abi.
Ne yapıyorsun birader? İyi misin birader?
İyi vallahi sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Vallahi adamsın birader ya.
Seveyim mi abi?
Sev birader ya.
Bir şey yapamıyorum.
Sevebilirsin birader ya.
Aferin.
Heh.
Bir şey yok.
Gördün mü birader? Benim köpeğim böyle birader. Hani hayır kışkırtma, girme girme.
Bir de kışkırt diyelim hani ben karşıdan. Tamam.
Yok ben köpek zaten heh. Bak hani dedin ya Alsancak'ta nasıl oldu?
Evet.
Alsancak'ta böyle işte insanlar bir anda geldi. Ben de kızdım buna. Bekle dedim.
Acaba korkarak yaklaştığımız için mi bunu yapıyor? Bir zarar verecek miyiz diye korkuyor.
Bilmiyorum ki. Bir daha gel böyle uzaktan bir yerden. Heh. Gel direkt köpeği sev. Bekle. Bekle. Bekle.
Evet abi, korktuğun için yapıyor.
Korktuğumuz için mi yapıyor?
Evet bak. Ama şimdi korkarak seveyim. Bak.
Bak. Bir de korkarak sev bakalım.
Bak.
Dur bekle. Bekle. Evet. Ana.
Ama bak. Dur Arthur. Arthur da açık ha.
Heh.
Şşt. İlk önce bir dikkatinden şu an bana çok sinirlendi o. Bak, ve beni arıyor.
Bekle. <laughs> Bekle.
Yani normalde bak böyle durayım bak mesela.
Heh.
Sırtım dönük. Bak hiç o yokmuş gibi korktuğumu belli etmiyorum. Ama korktuğumu belli edersem saldıracak.
<laughs>
Bak seveyim bir şey yok.
Heh.
Bak. Ama korkarak gelin.
Hayır, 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 hayır.
Tamam.
Hayır, tamam, tamam. Niye delirdin? Delirme artık, tamam, tamam.
Tamam sıkıntı yok abi.
Ha, tamam, bekle.
Tamam koklasın, sıkıntı yok.
Bekle, bekle. Beklesin bak.
Korkarak geldiğimiz için yapıyor. Korkmadan sevdiğinde hiçbir şey yok.
Tamam da ben şimdi herkese korkma gel.
Bak kuyruk sallıyor, görüyor musun?
Tamam, ben insanlara korkma gel nasıl diyeceğim şimdi? Sana soruyorum.
Ya bu korkan insan zaten sevemez ki, cesaret edemez.
Evet dostlar, Deniz sayesinde çözmüş olduk. Simba'ya direkt yaklaştık mı bir sorun yaşamıyoruz. Evet. Direkt yaklaştık mı? Bekle oğlum Simba, bekle. Bekle babacığım.
Şu an rahat zaten.
Bekle babacığım. Nefes alıyor mu?
Alıyor bak.
Tamam, nefes alıyorsa sorun yok. Demek ki seri bir şekilde insanlara sevdireceğiz.
Evet.
Ağızlık tabii, ağızlıkla.
Korkmayan insanlar. Hani diyorlar ya bazı köpekler sırf korkanlara saldırıyor. Bu da öyle.
Benle de o yüzden mi bağ kurdu?
Evet.
Korkmuyorum diye mi acaba?
Aynen öyle. Bak nefese bak. Şu an sen bana dokun, sana saldırtırım.
Yok artık.
Simba kim o? Simba kim o? Aferin sana. Aferin.
Gel bakayım buraya. Gel babam. Çabuk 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 çabuk.
Hayır.
Gel buraya Simba. Simba koş. Koş babacığım. Gel. Gel babam.
Kuyruğa bakar mısın?
Gel babam. Aferin benim oğlum.
Aferin dur.
Sosyalleşmeye başlayacak. Zor bir süreç ama bizi bekliyor.
Kucağıma alsam bir şey yapar mı?
Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz.